Bugün 30 Eylül 2020 Çarşamba ayın son gününde sıcak bir gündemle karşınızdayız. Savaş, diplomasi, siyaset ve hemen her şey 45 dakikalık haber maratonumuzda ekranda olacak. İlk sıra Azerbaycan'ın destansı mücadelesinde. Köylere yapılan baskınlar, yıllar süren Karabağ işgali ve bardağın taştığı son damla olan 3 gün önceki o saldırı. Ermenistan ordusu sivillere saldırmanın bedelini tarihinin belki de en ağır kayıplarını vererek ödedi Azerbaycan'a karşı. ATV Haber ekibinden Özlem Aktay ve kameraman Ömer Er dünden bu yana haberin merkezindeler. Yani arazideler, sahadalar. Sıcak gelişmeleri takip ediyor arkadaşlarımız. Gözümüz kulağımız onlarda, onlardan gelecek haberlerde. Azerbaycan Savunma Bakanlığı savaşın 3 günlük bilançosunu açıkladı. 2300'den fazla Ermeni askerin öldürüldüğünü duyurdu. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev de çok net konuştu. Biz barış istiyoruz, barışın tek yolu da Ermenilerin topraklarımızı terk etmesidir. Toprak bütünlüğümüzü tekrar sağlayacağız dedi. Net bir açıklama. Tabii o operasyonlara dair sık dillendirilen bir iddia vardı sahada. Türk savaş uçaklarının ve SİHA'larının da Ermenistan'a karşı kullanıldığı iddia yalanlandı. Hem de bizzat Milli Savunma Bakanlığımız tarafından. ATV Haber 45 dakikalık maratona hızla başladı.
Cephede çatışmalar sürüyor, Ermeni askerleri işgal ettikleri topraklardan adım adım çekiliyor.
İşte ardı ardına atışlar yapılıyor. Sesleri çok net duyabiliyoruz. Aslında son 3 gündür en kritik, en sıcak noktalardan birisi Naftalan şehri. Burası da sınır hattında yer alan bir kasaba. Bu noktada da o sesleri, bu top atışları seslerini gün boyu duyabiliyoruz.
Ermeni ordusunun Dağlık Karabağ'daki saldırılarının ardından Azerbaycan ordusu taarruza geçmişti. Ermeni işgalcileri püskürten Azerbaycan ordusu 7 köyde güvenliği sağlamıştı. Ermeni birlikleri bu köyleri tekrar ele geçirmek istese de saldırılar kısa sürede püskürtüldü ve Ermenistan ordusu büyük zayiat verdi. Azerbaycan Savunma Bakanlığı operasyonun 3 günlük bilançosunu açıkladı. 27-30 Eylül tarihleri arasında çatışmalarda 2300'den fazla Ermeni askeri öldü, 130 tank ve zırhlı aracın yanı sıra 200 füze rampası, biri S-300 olmak üzere 25 hava savunma sistemi imha edildi. Ermenistan ordusuna ait 2 Su-25 tipi savaş uçağı da dağa çakılarak parçalandı. Ermeni ordusuna ait tankların vurulma görüntüleri de paylaşıldı. O anlar İHA ve SİHA'ların kameraları tarafından kaydedildi.
Azerbaycan ordusunun Ermeni mevzilerini bombaladığı anlarda o mevzide bir Rus gazeteci de vardı. Yaşanan korku ve panik gazetecinin kamerasına böyle yansıdı.
Еще пока что остаемся на позициях. Я думаю, что действительно вот сейчас одна Мартакерт, бомбоубежище, потому что, судя по данным разведки,
Bozguna uğrayan Ermeni ordusu sivilleri hedef almaya devam ediyor. ATV Haber ekibi o saldırılarda 5 kişinin şehit düştüğü evi görüntüledi.
Ermenistan tarafından 3 gün önce bu eve havan topu atıldı. O esnada aile akşam yemeğindeydi. Sofralarını kurmuşlardı. Ekmekler, bardaklar.